CHP'ye yönelik çok sert söylemleriniz oldu. Şu altılı masaya 2023 seçimlerinden bu yana yürüyen bir şey var. Milletvekili, işte CHP listelerinden seçilme bu zaman zaman böyle tavan yapıyor.
Evet. Doğru.
Bu dönemde de yine bu fotoğraf üzerinden işte bak gördünüz mü milletvekilleri bizim CHP'nin rozetiyle seçildi. Şimdi AK Parti'ye bunlar komple gidiyorlar gibi şeyler oldu. Siz bunlara aslında çok fazla cevap vermiyordunuz. Fakat bu sefer en sert böyle eleştirilerinizin hedefine CHP'de oturmaya başladı. Biraz bunun da etkisi var. Deva Partisi bir politik söylem farklılığına da gidiyor diyebilir miyiz acaba? Niye bu kadar CHP'yi hedefe oturttunuz?
Yani şöyle aslında bizim orada seslendiğimiz ve bunu yapmamanız lazım, haksızlık yapıyorsunuz diye uyardığımız kitle hala bugün bu meseleleri gündemde tutan kitle. Bugünkü CHP yönetimi uzun bir süredir bunu dillendirmiyor. Bakın CHP'nin bugünkü yönetimi uzunca bir süredir dillendirmiyor. Ne zaman dillendirdiler bunu?
Evet.
Kendi büyük kongrelerinde, o Kılıçdaroğlu'yla Özgür Özel'in yarıştığı kongrede kendi iç kavgalarının bir parçası yaptılar bunu.
Evet.
Yani Kılıçdaroğlu'nu ve ekibini bir bakıma kötülemek için, bak bunlar yanlış yaptı demek için çıktılar, dediler ki işte bak Kılıçdaroğlu büyük bir hata yaptı. Bu milletvekili sayısı şöyle oldu, böyle oldu. Kendi iç kavgalarında bizi kullandılar. Ama ondan sonra yeni yönetim yerlerine oturduktan sonra o gün bugündür biz CHP yönetiminden bir şey duymuyoruz. Onu da belki yeri gelmişken söyleyeyim. Yani Özgür Özel'in 2023 seçimleri öncesinde ortak listelerle alakalı canlı yayınlarda söylediklerine bir bakın. Bir de daha sonra parti içindeki kavgada, kurultay kavgasında söylenenlere bakın. Orada da çok ciddi bir zıtlık var. Ama bizim açımızdan bunlar geride kalmış konular bizim açımızdan.
Tam da bu sebeple soruyorum.
CHP'nin şu andaki
CHP yönetiminde böyle bir şey yokken niye?
yönetimi de bunu artık dillendirmiyor. Çünkü o gün biz anlaştık, kurumlarda devamlılık vardır bakın. Bir kurum dış ilişkilerinde bir önceki yönetimin yaptıklarını yapboz yapmaz. Çünkü kurumda devamlılık esassa, o da saygın bir kurumsa, sürekli olan bir kurumsa kendi iç işleyişiyle alakalı konularda tabii ki değişiklikler olabilir ama üçüncü tarafları ilgilendiren konulardaki tutumlarının, davranışlarının bir süreklilik sağlaması lazım.
Evet.
Yani en azından Türkiye'nin ana muhalefetine yakışan budur.
Evet.
Biz işte o sürekliliği görmedik. Yani bir yönetim değişince başka partilerle olan ilişkilerinde bir alt üst olma durumunu izledik. Fakat bugün itibariyle ve uzunca bir süredir CHP'nin yönetimi bundan bahsetmiyor. Kim bahsediyor? Sözüm ona CHP'yi destekleyen medya ve hep bahsettiğim bir troll ordusu.
Evet. Evet.
Bunu onlar dillendiriyor. Dolayısıyla benim bu konuda son haftalarda sarf ettiğim sözlerin hepsinin hedefi o sözüm ona CHP'yi destekleyen bazı medya kuruluşlarıyla malum hepinizin bildiği, zaman zaman herkesin mağdur olduğu ya da herkes hedefi.
Özgür Özel bu konuda size telefon da açtı değil mi?
Evet, o açtığı telefonun konusu şuydu, o 1 Ekim fotoğrafından sonra epeyce bir yazıltı çizildi ya, troll orduları da epey bize saldırdı ya.
He. Evet. Size saldırdılar, sizlere.
Özgür Bey beni niye aradı? Bu dedim bizim kurumsal bir duruşumuz değildir. Bunun CHP yönetimiyle de alakası yoktur. Biz de bunlardan bazen muzdarip oluyoruz. İşte bu medya kuruluşları her ne kadar bizi desteklese de tamamen kontrol ettiğimiz kuruluşlar da değildir. Aynı zamanda kendi partisi içinden de böyle ileri geri bazı açıklamalar yapan olmuştu o bir iki gün içerisinde. Onlarla ilgili de bir iç süreçleri olacağını bana söyledi ve o şekilde biz normalde o gün itibariyle o defteri kapattık. Ama biz CHP yönetimiyle defteri kapatıyoruz fakat birileri ısrarla ve inatla o defteri kapatmak istemiyor.
Onlar o defteri açık tuttuğu sürece de biz her şeyi söyleriz, konuşuruz yani. Onlar da o lafları işitmeye hazır olsunlar. Çünkü bu mesele sadece benim meselem değil. Bu koskoca bir DEVA teşkilatının meselesi. Bu bizim kendi hakkıyla, alın teriyle milletvekili seçilmiş vekillerimizin hakkı. Yani ben ne teşkilatımızın ne de milletvekillerimizin hakkını böyle bunlara yedirmem yani. Böyle bir şey yok. Yani onlar gitsinler bir önceki yönetimle hesaplaşsınlar. Bir önceki yönetimle ne işleri varsa onları konuşsunlar. Bizim üzerimizden kendi iç kavgalarını yürütmesinler yani. Onun için tekrar ediyorum, bugünkü CHP yönetimiyle bu konu, bu defter bizim için çoktan kapanmıştır. Ha bir gün açarlarsa biz de açarız. Çünkü defterde yazılanlar çok açık. Yani bize ne tekliflerle geldikleri, hangi simülasyonları sundukları hala kayıtlarımızda var. Onların şahitleri var her iki partide de. Eğer daha fazla hani uzatma söz konusu olursa o zaman o siciller, defterler açılır. Kim ne söylemiş, kim neyi teklif etmiş, Deva Partisi'nin hakkı neymiş? Bir de bakın şöyle bir utanmazlık yapıyorlar. Gerçekten büyük bir utanmazlık. Bizim 2024 seçimlerindeki oylarımızı 2023 seçimlerinde çıkarttığımız milletvekili sayısına bağlıyorlar. Bu ahlaksızlık değil mi ya? Yani diyorlar ki yüzde şu kadar oy almış parti. Bir dakika arkadaş, dur orada ya. Şu kadar oy almış partinin 2024 yerel seçiminden bahsediyorsun. Bambaşka bir dinamik, bambaşka bir ortam.
Yerel seçim başka bir şey tabii.
Bambaşka bir ortam. Utanmadan ahlaksızca yerel seçimlerdeki oy oranını getiriyorlar. Diyorlar ki bu oyla bu kadar milletvekili seçilir mi? Ya arkadaş dürüst olsana, doğruyu söylesene ya. 2023 seçimlerinde ortak listeyle girdik desene. Ben daha önce söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi bir hayır kuruluşu değil. Sebil çeşmesi değil. Herkese bedavadan milletvekili dağıtacak bir kurum mu? Değil mi? Cumhuriyet'le yaşıt bir parti. Ana muhalefet partisi. O gün kendi işlerine gelmese, kendi çıkarları olmasa niye böyle bir teklifle gelsinler bize? Biz gidip istememişiz ki. Onlar teklif etmiş. Onlar ısrar etmiş. Bunların hepsini unutuyorlar. Tutuyorlar. Bambaşka bir seçimin sonuçlarıyla bambaşka bir seçim milletvekili sayısını karşılaştırıyorlar ve bunu da yapanlar kendine akademisyen diyen adamlar. Ha. Bakıyorsun bilmem ne akademisyen, bilmem ne araştırma, bilmem ne stratejist. Hepsi troll, hepsi troll. Başka bir şey değil yani. Bakın biz hiç kimseyle kapıları kapatmıyoruz. Öyle aramızda duvarlar yok, perdeler yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile bile oturmuşuz değil mi? O bile kelimemi bir kere de kullanmışım. Çok takılmışlar.
Niye bile diyorsunuz?
Çok takılmışlar. <laughs> Niye?
Ben de onun için soruyorum.
<laughs> Onu açıklayayım.
Niye bile diyorsunuz?
Onu ya bile ne demek? Bu hakaret midir falan filan diyor. Epey bir döndü biliyorsunuz. Yani sosyal medyada da döndü, ana akım medyada da döndü.
Ama öyle yani bile.
Niye? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bizim köklerimiz ayrı.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi ile biz mesela partinin geçmişini konuşmaya başlasak anlaşamayız ki. Olmaz yani.
Evet.
2023'te biz niye masaya oturduk onlarla? Ülkenin yarınlarında buluşmak için. Yarınlarında anlaşabilmek için oturduk.
Bir de ortak program çıktı ortaya.
Ortak programda buluştuk. Ben hatta o günlerde hatırlarsanız Altılı Masa kuruldu, devam ediyor. Birkaç televizyon yanında demiştim ki biz CHP'nin geçmişini o masada konuşmuyoruz. Geçmişini konuşsak 10 dakikada kalkarız o masada. O masada biz Türkiye'nin yarınlarını konuşuyoruz demiştim ve o gün de çok kızmışlardı. O gün de saldırı. Biz o kadar alıştık ki artık yani bu troll saldırısına şuna buna çok alıştık. Hiç umurumuzda da değil. Doğru bildiğimizi aynen yapmaya devam ediyoruz. Yani. Kim ne derse desin. Tabii ki eleştirileri dinliyoruz ama bir ideolojik saplantıya batmış bir kitle var. Bir paralı menfaat ilişkisiyle çalışan bir başka kitle var. Yani onlarla bir şeyimiz olmaz yani. Bir de belli bir güruh şeyden korkuyor değil mi? Yani gittik o 1 Ekim fotoğrafında tık diye bir deklanşöre bastılar, bir kare çektiler ya. Aha dediler. Aha bunlar anayasada tamam dediler. Bunlar anayasaya geçirecek. Hemen şey hesabı yapıyorlar. Aha diyorlar 400'ü geçti eyvah.
Ya biz Allah aşkına ona buna boyun eğecek bir parti miyiz ya? Hamdolsun biz kimsenin karşısında boyun eğmeyiz. Doğru neyse onu yaparız. Ya anayasa anayasa diyoruz da yani mevcut anayasaya uymayan bir iktidarın anayasayı değiştirme ya da yeni bir anayasa konusundaki çalışmalarını nasıl ciddiye alabiliriz ki ya?
Evet.
Uymuyorsun ki. İleride de zaten uymayabilirsin. O zaman bunu değiştirmekle niye uğraşıyorsun yani?
Evet.
Yani senin için bu anayasa bağlayıcı bir hukuk normu değil. O zaman niye uğraşıyorsun değiştirmekle? Ben bunu defalarca söyledim.
Belli yani.
Ha dediler ki ya peki çok hani olumlu iyi bir şey gelirse, hani bir de mecliste bir komisyon var ya, özellikle Kürt sorunuyla ilgili falan çok olumlu teklifler de gelirse o zaman anayasanın meclisteki oylaması madde madde. Her madde ayrı oylanıyor ve çift dikiş oylanıyor. <laughs> Ben bunu diyorum ya, ya madde madde aha diyorlar bak aha tamam bak.
Tabii öyle.
Gitti. Ben en sonunda bunu paranoya diye tanımlamak zorunda kaldım. Hem o fotoğrafa bakıp da işte bizi şöyle gitti gidecek diyenlere ya da 29 Ekim'e bakıp da U dönüşü falan diye bir gazete manşeti attı ya. Bunlar dedim evet. Yani ben çünkü doktor arkadaşlarımızla konuştum. Dedim tıpta bir tanım var mı bunun? Yani bu ruh hali nedir? Dediler ki paranoya. Paranoya ne demek? Yersiz korku, endişe ama bir de üstten bakma da var ha paranoyanın tanımında. Çok enteresan. Bana tanıma geldi. Ya tam dedim bu ifade tuttu valla. Şimdi üstten bakma var mı? Var. Kendilerinden iyi bilen kimse yok ha. Memleketin sahibi sadece onlar sözüm ona. Bu memleketin gerçek sahipleri var ya. Siz ne derseniz yiyin Allah aşkına. Üstten bakıyorlar. Geri kalan herkes onlar için ciddiye alınmaz. Bir de tutturmuşlar siyasal İslamcılar şöyle, siyasal İslamcılar böyle. Bu ne demek? Yani tamamen köşelenmiş, belli bir kalıba sıkışmış bir ideoloji demek yani.
Tabii.
Arkadaş sen nasıl genellersin ya? Biz öyle bir genelleme yapıyor muyuz? Biz öyle bir şey yapıyor muyuz? Biz kiminle ilgili öyle bir genelleme yaptık yani? Üstelik o da ayrı bir tartışmadır, siyasal İslamcı şudur budur yani. Biz Müslümanız ama ülkeyi yönetme ilkelerimiz adalet üzerine, liyakat üstüne ve istişare üzerine, o kadar. İslam dininde zaten bundan başka bir şey söylemiyor. Yani yeri gelmişken o jargonu kullananlara da <laughs> cevap vermiş olayım. Ne diyorlar işte vay bunlar işte anayasaya şey yapacak mı? Ya şimdi maddesine bakacağız. Eğer gerçekten bizim vatandaşlarımızın sorununu çözecek, kronikleşmiş bir problemi çözecek bir anayasa değişikliği maddesi gelirse biz o maddeye destek veririz.
Madde.
Kronikleşmiş bir problemi çözecek bir anayasa değişikliği maddesi gelirse biz o maddeye destek veririz.
Madde.
Niye vermeyecekmişiz? Böyle bir şey yok. O kafa işte mecliste kurulan komisyonla ilgili de ikircikli kafa değil mi? Bir komisyon kuruldu. Ya Türkiye'nin 40 yıllık terör sorununu çözecek arkadaş var. Artık şiddet bitsin. Ya biz daha Türkiye'nin en genç siyasi partilerinden birisi olarak açıklamayı yaptı ya Bahçeli. İlk grup konuşmasını yaptı.
İlk desteği veren, evet, ilk desteği veren.
İlk desteği verdik ya, çıktık. Dedim ki %5 bile ihtimal olsa biz o %5 ihtimal bile destekleriz dedim. Niye bunu diyebildim? Çünkü biz devlet yönetmeyi biliyoruz. Yani bizim hem siyasetçi hem de devlet adamı kimliğimiz var. Öyle dışarıdan ahkam kesenlerden değiliz. Bu ülkenin Milli Güvenlik Kurulu'nda olmuş en hassas, en mahremini bilip bu devletin ve milletin onurunu yükseltmek için çalışmış insanlarız. Bu oyuncak değil. Meseleyi biliyoruz. Meselenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Burada bir çözüm ışığı var diyoruz.
Son bir şey, şimdi oğlunuzla alakalı siz dün bir yayına katıldınız. Orada da küçük oğlunuz Emir'le alakalı işte 14 yaşında kanunlarda da var işte çırak ya da bir yerde çalışma.
Evet, evet.
Yani Başlayabiliyor.
Tabii.
Bununla alakalı da dediniz ki benim oğlum da çalıştı, değil mi? Evet. Bu söyleminiz metroya bindiğini, işte çalıştığını, ondan sonra kendinizden bir kişisel hikayenizi paylaştınız aslında. Bu sosyal medyada epeyce konuşuldu ama bir taraftan da linçleniyorsunuz sanırım.
Hala bu yayına girdiğimiz saatlerde devam ediyor.
Evet. Yani evet.
Sosyal medyada epey konuşuluyormuş, tartışılıyormuş.
Yani tuzunuz kuru dendi, edebiyat yapıyorsunuz dendi.
Şimdi ben bunu...
<laughs> Biraz tuzunuz kuru.
Bunlar inan hayatın gerçeklerinden kopuk yorumlar, onu söyleyeyim. Ben bunu hangi kontekste söyledim? Biliyorsunuz bizim dün akşam yayınlanan bir YouTube yayınımız vardı.
Evet.
Hakan Çelik'in kendi YouTube kanalında teknoloji ağırlıklı, istihdam, iş gücü piyasası, dış politika ağırlıklı bir program yaptık. Orada bu eğitimden bahsederken ben de mesleki eğitimin öneminden bahsettim. Çocukların erken yaşta iş hayatıyla tanışmasının öneminden bahsettim. Bizim kendi eğitim programımızda mutlaka lise yıllarından itibaren gençlerin az ya da çok iş hayatıyla iç içe olması ve okuluyla beraber iş hayatında tanıyarak yetişmesi gerektiğinden bahsettim ki bunların hepsi bizim programımızda var, yeni söylemiyoruz. Yani örnek olarak da dedim ki benim küçük oğlum dedim 14 yaşını geçen sene doldurdu, 2024'te 2025'in yazında 2 ay çıraklık yaptı dedim.
Evet.
Çıraklık niye önemliydi? Çünkü hayatı tanıması, genç yaşta bir iş yerini görmesi, sosyal çevresini genişletmesi, alın terinin ne kadar kıymetli olduğunu anlaması. Yani düşün, tezgahın arkasına geçecek, patates kızaracak müşterilere değil mi? İçecek şeyi verecek, para alacak, para verecek. Bu hayatın kendisi yani. Şimdi bunu genç yaşlarda ancak öğrenmek mümkün oluyor. İlerleyen yaşlarda zorlaşıyor. Ağaç yaşken eğilir diye bir atasözümüz var değil mi? Ağaç yaşken eğilir. Genç yaşta gençlerin farklı sektörleri tanıması lazım, farklı iş yerlerine girip çıkması lazım ki üniversite tercihlerini ve nihayetinde meslek tercihlerini doğru yapsınlar. Benim büyük oğlum da öyleydi. Yani o da 14 yaşından sonra çalışmaya başladı. Amerika'da master yaparken haftada 5 gün, 3 gün okula gitti, 2 gün bir yapay zeka firmasında çalıştı. Bu MIT'de yapay zeka ile çalışan bir firma. Yani 3 gün okul, 2 gün. Büyük, şu anda o Amsterdam'da büyük veri, yapay zeka o işlerle ilgili. Gelinimiz öyle, onlar zaten meslektaş. Bakın ta 14-15 yaşında başladı. Şu anda 29 yaşında hala çalışıyor. Ama o küçük yaşta kapacaklarını belli bir yaşı geçtikten sonra çocuklar kapamıyor, olmuyor yani. Bir de iş beğenmek de zorlaşabiliyor. Halbuki alın teri o kadar kıymetli bir şey ki.
Evet.
Yani bugün Hollanda'dan bakın örnek verelim tekrar. 14-15 yaşındaki çocuklar eğer çalışmıyorsa tuhaf diye bakılıyor. Ya hiçbir iş yapmıyor mu sizin çocuk diyorlar. Ya bizim çocuklar oturduğu semtte 14-15 yaş üstü Hollandalı çocukların tamamı mutlaka bir şeyler yapıyor. Okulun dışında bir şeyler yapıyor. Şimdi biz bunu söyleyince de artık ahkam kesenler şöyledir de böyle, bunun önemi yok ya.
Evet.
Öğrenecekler, öğrenecekler.
Bu 10.
Yani bizim bir görevimiz de doğrular konusunda doğru bildiğimizi ısrarla, inatla söylemeye devam etmek. Yani doğru bildiğimiz konudan bizi çevirmezler ya. Ülkeyi yöneten şu andaki iktidar gücü bizi doğru bildiğimiz yoldan çevirmemiş de. İstihdam nedir, şu nedir bilmeyen insanların lafıyla hareket edecek durumumuz yok yani. Ki o çok da şey değil. Sosyal medyada bir akım gelir geçer. Asıl siz bir sanayiciye sorun. Gidin şu Ostim'de, İvedik Organize Sanayi'de bir işletme sahibiyle bir konuşun.
Ha, ben de onu diyecektim. Ha.
Ali Babacan'ın yaptığı doğru mu değil mi? 14-15 yaşındaki bir gencin o yaşlarda çalışmaya başlaması doğru mu değil mi diye alın teri, akıl teri döken, gerçek hayatın içinde, sanayinin içinde olan, üretimin içinde olan herkes der ki bu %100 doğru.
Çok doğru derler.
Bir tane bulamazlar buna karşı çıkacak yani.
Ama dışarıdan atıp tutmak kolay.
Zaten o yüzdendir ki Türkiye'de herkesin üniversite mezunu olması şeklinde yanlış bir politika izlendiğinden dolayı sanayi aradığı vasıflı emeği bulamıyor.
Kesinlikle.
Öbür tarafta da gençlerin %25'i, 4 gençten biri cebinde diploma olduğu halde çalışacak iş bulamıyor.
Ne eğitimde ne işte olan gençler.
Ha, ne eğitimde ne iş.
18-25 yaş arası.
Evet.
Bu rakam maalesef %31'e çıktı biliyor musunuz? En son veri.
Öyle mi? Ben 4'te 1 olarak biliyorum.
Öyleydi de %31 şu anda yani.
Evet.
Yani 3'te 1 oldu yani maalesef.
%30.
OECD ortalaması %11, Türkiye'de %31. Yani her 3 gencimizden biri şu anda okula da gitmiyor, bir yerde de çalışmıyor yani. Biraz da bununla da alakalı. Tabii eğitim sistemi, sanayinin ihtiyacı olan nitelikte insan eğitimi falan. Bunlar çok önemli konular. Ben bunları biraz daha o dünkü yayında biraz uzun uzun anlattım. O anlatırken de bizim küçük oğlumuza örnek verdim yani. Oradan neler neler yazmışlar etmişler yani. Önemli değil. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Zahmet ettiniz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ankara'da böyle güzel sohbet ettik.
Sağ olun. Çok güzel oldu.
Yeniden buluştuk.
Çok teşekkür, sağ olun.
Karar'daki bütün çalışma arkadaşlarınıza, tüm Karar ekibine de buradan gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum Ankara'dan.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz en kısa zamanda sizi İstanbul stüdyomuza bekliyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür.
İnşallah, inşallah. Biz geçen aslında bir uğradık, bir akşam sohbet ettik de siz yoktunuz, Taha Bey vardı. Bir şey çıkmış galiba.
Evet, evet, evet.
Yoksa oturduk bir akşam güzel bir sohbet ettik yani. Dost sohbeti.
Evet, çok güzel oldu.
İyi de oldu, sağ olun. Evet.
Evet, en kısa zamanda bekliyoruz tekrar.
İnşallah.
Evet, programımızın sonuna geldik. Karar TV ekranlarında gündem özel yayınıyla karşınızdaydık. Taha Akyol'la beraber Deva Partisi lideri Sayın Ali Babacan'ı ağırladık. Yayınımızı Deva Partisi Ankara Genel Merkezi'nden gerçekleştirdik. Bence güzel bir yayın oldu. Ali Bey'in kuralları var. AK Parti'ye gitmeyecek bu etik, işte ilkesel bazda kök problemler diyorsunuz. Bunlar devam ettiği müddetçe, kök sebepler devam ettiği müddetçe hiçbir birliktelik ya da beraber bir araya gelme mümkün değil.
Kök sebepler.
Biz ekonomi yönetimi değil, evet.
Konuşuruz ama bir işbirliği zor olur. Yok, konuşuruz.
Sadece ekonomi yönetimi, evet, evet.
Biz herkesle konuşuruz. Konuşmayla ilgili hiçbir sorunumuz yok.
Ekonomi yönetimi değil, biz tamamına talibiz diyor Sayın Ali Babacan. Güzel bir yayındı. Umarım sizler için de keyifli geçmiştir. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar hepinize hayırlı geceler diliyorum.
Deva geliyor.